Sen gözlerimde yağmur sen, saçlarımda muzur sen, tenimde geversin sen, yüreğimde cizresin.
Tükendi kalemim, lal oldu dilim. Tutmaz oldu kolum, elim, ayağım, dizim. Ne yürümeye kaldı halim, ne kalkmaya mecalim. Bu defa ben çok başka alemlerdeyim. Ne ilk, ne de sonbahar. Artık ben sağımı yakan, sol yanımı donduran bir mevsimdeyim.